Doğa gezisine çıkmadan önce, yani daha evinizden oraya gitmeden önce rehber kitaplar, internet yazıları ve haritayı kullanarak bilgi alın. Sanki geziyi siz düzenliyor gibi gittiğinizde nerede olacağınızı, nereye nasıl gideceğinizi biliyor olun. Unutmayın ki acil durumlarda her dağcı yönünü bulup geriye tek başına dönebilmelidir. Rota sırasında karşı karşıya kalınacak riskler olabilir. Örneğin çığ, sık dikenli çalılık, su yatağı ve bu gibi ortamlara göre götürülecek malzemeler tamamlanmalıdır. Yanınızda alacağınız kolay taşınacak bir harita çıktısı sizi çok rahatlatacaktır. Fotoğraf makinesi ile yön bulmak. Eğer yanınızda profesyonel bir fotoğraf makinesi var ise harika bir yön bulma aracı olarak kullanabilirsiniz. Geniş açılı lensinizi takın, tripodunuza makineyi sabitleyin. Sürekli pozlama özelliğine gelerek en az dört dakika pozlayın. Gündüz güneşin hareketlerinden faydalanarak yönü bulabilirsiniz. Unutmayın, güneş doğudan doğar, batıdan batar. Mezarlıklara bakarak yön bulma. Müslüman mezarlıklarında mezarın baş kısmı batıyı gösterirken ayak kısmı ise doğuyu gösterir. Hristiyan mezarlıklarının baş kısmı güney yönünü gösterirken ayak kısmı kuzey yönünü gösterir. Yosunlar yöntemiyle yön bulma. Yosunlar ağaçların veya taşların daima kuzey tarafında oluşur. Kesilmiş ağaç ile yön bulma. Eğer ki kesilmiş bir ağaç görürseniz ve ağacın kökleri hala toprakta ise, sadece baş kısmı kesilmiş ise halkalara bakarak yön bulabilirsiniz. Halkalardan eninin kısa olduğu taraf her zaman karınca yuvalarından yön bulma. Karınca yuvalarında toprağın biriktirildiği taraf kuzeyi gösterir, yuvanın girişi güney yönünü gösterir. Genelde karıncalar sıcağı çok severler. Kapılarını da güneye doğru yaparlar. Diğer yön bulma yöntemleri. Kaktüslerin gözenekleri gündüz kapanır. Gece gözeneklerini güneye açık olarak çiçek açıp beklerler. Aynı şekilde ayçiçekleri de gündüz güneşi takip edip gece eğilerek güneye göstererek beklerler. Bunlar net olmamakla birlikte bir yararı olabilir.
Gece vakti aya bakarak yön bulma. Eğer gökyüzünde hilal ay varsa, hilalin iki ucunu hayali bir çizgiyle birleştirip çizgiyi yukarı doğru uzatın. Yukarı doğru uzattığı yön kuzeyi gösterir. Pusula ile yön bulma. Yönünü bulmak için kolay yöntemlerden birisidir. Pusula ile yönünüzü kolaylıkla belirleyerek tespit edebilirsiniz. Pusulanın içindeki ibreye nereyi gösteriyorsa daima kuzey yönünü gösterir. Pusulada yönler İngilizce harflerle belirtilir. Kuzey N harfiyle yani North işaretiyle belli edilir. Camilere bakarak yön bulma. Camilerin mihrabının karşısındaki giriş kapısı devamlı kuzeyi gösterir. Hristiyanlar için ibadet yerlerinde kilisenin çanı kilisenin batısında bulunur. Saat yardımıyla gündüz yön bulmak. Eğer G P S'iniz, pusulanız ya da haritanız yoksa bile yine de şansınız yüksek. Çünkü gökyüzü her daim yol gösterir. Dünyanın her yerinde en bilindik yöntem doğudan doğup batıdan batan güneştir. Başka bir yöntem de analog bir saatle yön bulmaktır. Saatinizi elinize alıp yere paralel bir şekilde tutun. Sonra elinizi yere paralel tutarak akrep yani kısa olan kol güneşi işaret edecek şekilde saati hizalayın. Şimdi akrep güneşi gösterirken akrep ve on ikinin arasındaki açının tam ortasından geçen bir çizgi hayal edin. İşte bu kuzey-güney hattıdır. Türkiye gibi kuzey yarım kürede ülkeyseniz hattın güneşe bakan ucu güney, güneşe ters kalan yönü ise kuzeydir. Güney yarım kürede ise güneşe bakan yön kuzey oluyor. Eğer dijital saat kullanıyorsanız da saatin analog halini bir kağıda çizip aynı işlemi yapabilirsiniz. Gün ışığından tasarruf edilen zamanlarda yön bulmak için de hayali çizgiyi on iki yerine akreple bir arasına çizin. Gölge yardımıyla yön bulma. Yere bir çubuk diktikten sonra gölgenin nereye doğru gittiğini küçük taşlar koyarak takip edebiliriz. Bildiğiniz gibi güneş doğudan doğar, batıdan batar. Gölge de batıdan doğuya doğru ilerler. En kısa gölge zamanı gölgenin uzantısı kuzeydir. Burada anlatılanların hepsi kuzey yarımküre için geçerli değildir. Tamamen güney yarımküre için geçerlidir.